Selamlar arkadaşlar. Beytepe Kampüsü'ndeyiz. Tam olarak neredeyim? Şöyle arkamdan göstereyim size. Ben bu arada 86 mezunuyum. Yıllar sonra geldim. İnanamıyorum. Çok değişmiş Beytepe Kampüsü. Tabii geldik arkadaşlarla buluştuk burada. Amacımız mantar toplamak. Bu görmüş olduğum, arkamda görmüş olduğumuz arazilerde mantar toplamak. Tabii mantar toplamak hevesiyle geldik. Bizi bir sürpriz bekledi. Betül arkadaşımızın arabasının iki anahtarı olduğu halde arabanın içinde kalmış. Bu arkamda gördüğünüz araba şu anda anahtarları da içinde olacak şekilde kilitli ve bir çözüm arıyoruz. Bununla birlikte oturduk şu anda. Arkadaşlar da oturdular. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Kayıttayız. Herkes bir kendini tanısın bakalım. Işıl Hanım'dan başlayalım.
Merhaba, ben Işıl.
Eşim Zeynep.
Melek.
Melek.
Kiraz küpeli melek.
Kiraz Küpeli Melek. Betül. Caner. Caner arkadaşım. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah şu anahtar kapı araba işini de çözeriz.
Vallahi ya araba.
Evet Betül'cüm, bu mantarın ismi neydi?
Çıntar, kanlıca mantarı. Bir de çam melki deniyor halk arasında.
Çıntar kanlıca mantarı. Devam.
Şu turuncu halkalar var ya, şu altındaki turunculuk lamellerindeki bu çıntar olduğunu gösteriyor işte. Buna çok benzeyen zehirli bir mantar yok. Yani bu kesin çıntar. Karıştırabileceğimiz bir mantar yok. Anladın değil mi kabartıyı?
Evet, kabarttıktan sonra şöyle.
Keşke kabartıyı da çekseydik.
Sağlam sanki. Kurtlar var ama.
Şapkası sağlam.
Evet, bir tane var. O da iyi.
Şu da iyi.
Bu sağlam.
Bu sağlam. Ve çok güzel, bakar mısın?
Evet, aynen.
Bak şu içindeki şu şeyler var ya, yeşillikler. O da doğal olması gereken. Bu cinste öyle.